Bu video gerçekten hayatınızı değiştirebilecek bir video olabilir. Bunu önce girişte söyleyeyim. Bu videoda yeni bir terimle karşınızdayım. Metafi. Fakat Metafi'ye geçmeden önce ve sponsorluğa geçmeden önce Metafi'nin nereden geldiğinden bahsetmem gerekiyor. Öncelikle kripto paralarla bu yolculuğumuz başladı. Ardından NFT, yeni projeler, yeni projelerden de kastım Helium Coin gibi gerçekten mantıklı projelerle birlikte bunları da geçtikten sonra Metaverse kavramı çıktı. Kripto para için herkes işte yakında batacak, düşecek falan vesaire dedi. NFT için herkes saçma dedi. Projeler için bu projeler tutmaz dediler. Metaverse için balon dediler. Fakat baktığınız zaman Metaverse eğer ki balon olsaydı koca koca şirketler gidip de sırf Metaverse için, özellikle Microsoft bile gidip 68 milyar dolar bir bütçeyle birlikte Metaverse'e giriş yapmaya çalışıyor ve oyun şirketini satın aldı. Yani baktığınız zaman aslında bunlar bir balon ya da başka şeyler değil. Baktığınız zaman hepsi saçma mı? Evet, saçma gibi duruyor ama değil. Bunlar geleceklerin projesi, geleceklerin yatırımları, geleceğimizin öngörüsü. Hepsi şu an yavaştan yavaştan da olsa özellikle Metaverse emekleme aşamasında. Blockchain teknolojisi merkeziyetsiz para transferini hedef alırken NFT projesi internette dijital varlık satın almayı hedefliyor. Peki Metaverse ne? Metaverse'de sanal evrenler oluşturup bunlar üzerinde gerçek dünyanın yanında bir dünya daha yaratmak. Fakat herkes neredeyse Metaverse dünyası çıkartmaya çalışıyor. Şu an dediğim gibi emekleme adımları olduğu için daha küçük küçük, daha yeni yeni dünyalar oluşturuyorlar. Bunun dışında herkes Metaverse nerede? Metaverse şurada mı, burada mı? Metaverse ile alakalı bir adam gibi bir şey bile yok diyeceksiniz. Fakat internet de bu şekildeydi. İnternet de ilk çıktığı zamanlarda Metaverse gibi sadece askeri alanda ve sonradan üniversitelere geçti. Herkes o zaman internet nerede diyordu. Fakat bir zaman sonra internetin kullanımı yaygınlaştı ve neredeyse bütün evlerde olacak şekilde bu videoyu izlediğiniz internetle birlikte karşınıza çıktı. Metaverse'de emin olun ki yakında bu şekilde olarak karşımıza çıkacak. Şimdi gelelim Metafi'ye. Metafi ne? Bildiğiniz gibi NFT'ler, sanal paralar, Metaverse ve diğer kavramlar, GameFi gibi bir sürü kavramlar var. Metaverse evrenlerine baktığımız zaman bunların hepsi ayrı ayrı dünyalarda olacak. Bir NFT bir platformda satın aldığınız zaman bu platform dışında maalesef ki kullanamayacaksınız. Metafi ise meta finansal olarak karşımıza çıkıyor ve bu da bütün bunları tek bir yerde toplamaya amaçlıyor. Yani baktığınız zaman bu bütün evrenleri, dijital varlıkları, kripto paraları neredeyse hepsini beraber bir yerde toplamaya çalışıyor. Peki Metafi'yi kim çıkardı? Bu kavramı kim çıkardı? Binance'ın kendi sitesinde makale olarak yayınlandı Metafi. Yakın zamanda yeni bir kavram olarak herkesin karşısına kesinlikle ve kesinlikle çıkacak. Peki Metafi için atılım yapan projeler var mı? Evet var. Bunu ilk kez olarak byepix yapıyor. Gelin o zaman bu Byepix'e değinelim. Öncelikle byepix bunların öncülerinden bir tanesi diyebilirim Metafi için. Amaçları güneş sisteminden ilham alarak 9 tane gezegen ve ortada bir tane güneş sistemi olacak şekilde güneş sistemi de kendisi oluyor ve 9 gezegen ise hepsi ayrı ayrı. Birisi Metaverse için, birisi NFT için, birisi DeFi için, birisi GameFi için, birisi de blockchain teknolojisi için tek tek bunların bir yerde toplanmasını amaçlayan bir proje. Yani kısacası herkesin farklı bir işlevi bulunuyor. Zaten ara geçişlerde gezegenlerin hepsinin tek tek işlevini görebiliyorsunuz. Buradaki bütün Metaverse işte NFT, blockchain teknolojisindeki kripto paralar vesaire bunları kaçırdınız. Ama bu projeyi bence kaçırmayın. Öncelikle bana sponsorluk olarak geldi. Geldikten sonra yani ben inceledim bakayım nasıl bir şeymiş ve gerçekten hani sponsorluk videosunu çekerken bu kadar fazla zevk alıyorum. Normalde kripto paralarla işim yok ama ben burada sırf bunu proje olarak sunuyorum ve gerçekten de bu projeye çok sağlam bir yatırım yaptım. 30 milyara yakın bir yatırım yaptım. Bunun dışında geri kalanı da sponsorlukla birlikte 40 milyara tamamladılar. Ben de bu projeye dahil olarak bu sponsorluğu aldım. Çünkü gerçekten hem mantıklı bir proje hem de yeni çıkmış bir terim olarak karşımıza çıkıyor. İleride kesinlikle ve kesinlikle eğer ki maddi gelir olarak bakıyorsanız yüzünüzü güldürecek bir proje olduğunu belirtebilirim. Projeyi güzelce size anlattım. Daha fazlasını kaçırmanızı istemiyorum. Metafi başlığı altında ByEpix'in bu projesini kesinlikle kaçırmayın. Burada kesinlikle bunlar yatırım tavsiyesi de değildir. Yani isterseniz yatırım yaparsınız, isterseniz yapmazsınız ama samimi bir şekilde şunu söylüyorum. Bu proje gerçekten sponsorluk olduğu için değil, gerçekten sizlere bir şey katabileceğini düşündüğüm için çekiyorum. Normalde her sponsorluğu da gelip almıyorum. Mesela geçen bir sponsorluk geldi. Ağaç dikerek, sanal ağaç dikerek para kazanmak gibi. Mesela bunu kabul etmedim çünkü bana uygun değil. Yani para yatırıp da fazladan para almak ve ağaç dikilmesi bana mantıklı gelmediği için bunu kabul etmedim ama bu proje gerçekten çok sağlam. Şu an merkeziyetsiz bir proje olduğunu belirtebilirim ve BNB ağı üzerinden satışları yapılıyor. İlk önce ön satışları başlıyor ve Mart ayının başlangıcında bitiyor. Ardından ikinci ön satışları başlayacak ve üçüncü ön satışlar olur mu bilmiyorum fakat sonradan piyasaya sürünmeye düşünülüyor. Fakat ben kesinlikle ve kesinlikle umutluyum. Bunları aldıktan sonra da bence ileri yönelik kesinlikle ve kesinlikle sağlam bir proje olduğu için ben uzun vadeli tutmayı düşünüyorum. Peki nasıl satın alacağız? Bunu da anlatayım. Aşağıda vereceğim referans linkiyle birlikte kayıt yaptıktan sonra bu kayıt üzerinden MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza attığınız USDT'leri direkt buradan çekerek buradaki coin'i satın alma işlemini yapabiliyorsunuz. Belirlediğiniz miktarda epix coin alabiliyorsunuz. Piyasaya sürüldükten sonra da bunları bozdurmak isterseniz aktarımla birlikte bozdurabiliyorsunuz. Ve gelelim diğer bir artısına. Sandbox ve diğer projelerde olduğu gibi bu projede de bir tane map bulunuyor. Yani harita bulunuyor. Harita üzerinden satım alımları yapabiliyorsunuz. Burada ilk başta tohum ön satışları için Mart'a kadar sürecek olan satışlar için geçerli bu tabii ki de. Size bir kupon veriyor. 10.000 arsadan bir parçasına sahip olabilmenize olanak sağlıyor. Bu kupon arsalarıyla birlikte. İleride Sandbox'ta olduğu gibi eğer ki 100-200 dolar aldığınız arsalar ileride yüz binlerce dolara çıkarsa ya buradan da köşeye dönebilme ihtimaliniz gerçekten çok var. Ben burada hem kupon aldım Hem de epix coin aldım. İkisini birlikte bakalım uzun vadeli tutacağım. Karşımıza neler çıkartacak Metafi başlığı altında. Ben kesinlikle ve kesinlikle güvenerek bu projeye giriyorum. Sizlere de öneriyorum çünkü ben kendim girmediğim şeyi sizlere de anlatmam. Ve ayrıca da bu haritaya Land City diyorlar kendi isimleriyle birlikte. Yani eğer ki bu proje tutarsa Land City'de zaten ayrı bir yer olarak karşımıza çıkacak. Oranın da fazladan bir getirisi olacak. Yani burada aslında hem size Metaverse'ü hem de bundan önceki teknolojileri güzelce anlattım. Hem de yeni projeyle birlikte karşınıza çıktım. Umarım bu video çok fazla kişiye hitap etmiştir. Çünkü gerçekten çok fazla kişiye hitap etmesini istiyorum. Güvendiğim bir proje olduğu için sizlere de yatırım tavsiyesi olmadan öneriyorum. Son olarak değerlendirmek gerekirse bütün trenleri kaçırdınız fakat Metafi trenini kaçırmanızı istemiyorum. Ben de bir sürü tren kaçırdım fakat Sandbox'taki arsalar sayesinde hani bir araba almıştım ya, nasıl aldım merak ediyordunuz. İşte Sandbox'tan gelen parayla birlikte o şekilde aldım. Oradaki arsalar sayesinde aldım. Ta ilk başlarda giriş yaparak sonradan oradan kazandığım parayla birlikte yeni bir araba alabildim. Aslına baktığınız zaman bu projelerle birlikte önceden takip edip bulabilirseniz gerçekten çok fazla kazancınız olabiliyor. Bunu da bilerek sona sakladım çünkü bu videoyu sonuna kadar izleyenler için özeldi bunu söylemem. Arabayı gerçekten nasıl aldığımı videoda söylemedim fakat burada söylüyorum. Dostlar, umarım sizin için güzel bir video olmuştur. İleride de bu videoyu izliyorsanız umarım keşke o zaman dinleseydim de girseydim vesaire demezsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.